Kıymetli dostlar, nafile namaz kılınması mekruh vakitleri e, anlatıyoruz. Yani mekruh demek hoş olmayan demek, kerih görünülen demek. Bu vakitlerde namaz kıldığımızda hoş olmayan bir davranış yapmış oluruz. Onun için bu vakitlerde namaz kılmamaya gayret edeceğiz. Sabah namazı vakti girdikten sonra, sabah namazı vakti ne zaman giriyor dostlar? İmsakta giriyor. Bu sabah namazı vakti girdikten sonra sabahın sünnet hariç herhangi bir nafile namaz kılmak mekruhtur. Sabah namazının farzından sonra nafile namaz kılınması yine mekruhtur, hoş değildir. İkindi namazının farzından sonra, akşam namazının farzından önce Şafilere göre müstehap olan bir durumdur. Bayram namazından önce camide ya da farklı bir mekanda, bayram namazından sonra camide nafile namaz kılınması mekruhtur. İkinci sayfaya geçiyoruz. Vaktin sadece farza e, kifayet edecek, yani farza yetecek şekilde daraldığında nafile namaz kılınmaz. Farz için ikame getirilirken, kamet getirilirken sabahın sünneti hariç, e, diyelim ki öğle namazının farzı için kamet getirilmeye başlandı. Siz de o esnada camiye girdiniz. E, dur ben bir e, şey yapayım, sünneti kılayım sonra cemaat katılırım demeden direkt cemaat katılmanız gerekiyor. Onlarla birlikte tekbir almanız gerekiyor. Eğer farz için ikamet getirirken siz sünneti başladıysanız o mekruh bir davranış oluyor. Cuma hutbesi için hatipin minbere çıkmaya başladığı anda sabah e, namaz kılmayacağız. Onu dinleyeceğiz. Biraz önce söylediğimde sabahın sünneti hariç. Diyelim ki sabah namazına gittiniz. İmam Efendi farzı kılıyor. Birinci rekatın farzını kılıyor. Ve siz de e, sünneti kılmadınız. Önce sünneti kılmanız gerekiyor. Bu sabah namazı için söylüyorum bunu. Sünneti kılıp ondan sonra e, İmam Efendi'ye yetişmeniz gerekiyor. Defi hacet sıkıntısı olduğunda, yani verca sıkıntısı, lavabo ihtiyacı olduğunda nafile namaz kılınmaz. Arzu edilen bir nimet hazır olduğunda, diyelim ki sofra önünüze geldi. Önce yemeğinizi yiyip ondan sonra ibadetinizi yapmanız gerekiyor. Cemi, cem edilen namazları iki farzın arasında e, nafile e, namaz kılınması mekruhtur. Mekruh vakitlerdendir. Kendinize çok iyi bakın.